Kıvılcım, senden biri Erdem'le konuşuyor. Ay yoksa çıkıyorlar mı bunlar ya?
Ay saçmalama İrem sus. Sadece duruyorlar öyle işte.
Aman isterlerse çıksınlar. Bana ne Leyla'dan, Erdem'den. Benim derdim Ozan.
Ne demek bana ne Kıvılcım? O iyilik meraklısı veletlerden hiçbirisi mutlu olmamalı. Hem unutma, sevenleri ayırmak kötülerin asli görevlerindendir. <laughs>
Ama Leyla'nın keyfini kaçırmak varken burada böyle oturmak olmaz değil mi? Bana yakışmaz.
İşte bu.
Ne yapacaksın peki?
Görürsünüz.
<laughs> Bayılıyorum şu kıza. Lep demeden kötülüğü anlıyor be. <laughs>
Ne oldu, ne oldu, ne dedi?
Şimdi görürsünüz. <gasps> Ozan!
Nereye abi? Tost almayayım.
Kızlar siz bana sonra anlatırsınız. Hadi efendisi Ozan'ın yanında yokken gidip bir konuşayım.
Demek bildiğin körleri iyi edebilen bir doktor yok.
Maalesef. Niye sordun?
Kendim için.
Kendin için mi?
Evet. Senin gibi güzel, iyi bir kız bugüne kadar okuldaymış. <laughs> Ancak ben sadece o partide görebildim. Kesin kör olmalıyım.
Teşekkür ederim. Ama yine de bence göz doktorundan önce cildiyeciye gözüksen iyi olur.
Cildiyeciye mi?
Evet, yüzün kıpkırmızı çünkü.
Oo, okulumuzun en güzel kızı da buradaymış. Nasılsın güzel kız?
Seni görene kadar iyiydim.
Ben de senden hoşlanıyorum canım.
Ceyhun, iyi misin?
Ceyhun, ben sana öyle bir şey demedim.
Kelimelerle demedin ama ya bakışların?
Ceyhun saçmalama, git başımdan.
Ceyhun, rahatsız ediyorsun bizi. Git buradan.
Oo, süt çocuğunun dili de varmış.
Sözlerine dikkat et.
Ya Erdem bırak uğraşma. Buranın havası iyice bozuldu zaten.
Leyla, sana tavsiyem bu korkak tavuğun yanında fazla durma. Maazallah, kuş gribi bulaşır.
Sen kime korkak tavuk diyorsun ha?
Burada senden başka korkak tavuk var mı?
Elini el aşağı.
Yapmayın! Yapmayın! Beyler, beyler, tamam. Allah aşkına yapmayın. Beyler, yapma. Tamam. Eyvah. Tamam. Beyler, tamam ya. Tamam lan beyler.
Seyredenler diyecekler ki, ah, Catherine Zeta-Jones'la Tom Cruise klip çevirmiş. <laughs> Şu güzelliğe bak. İyi ki bu klibi internet kafede özel olarak hazırlatıp koymuşum. En çok bizi tıklayacaklar. Ah, ah, bir gün inşallah Burak bunu görür de gerçekleri birazcık anlar.
Ay Burak olabilir. Hemen girmeyin, dur. Girin, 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 girin.
Fi, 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 fi,
Nefi, Nefifi. Filo. Fikriye. Yerli yabancı tek kelime ne?
Fitnat Hanım.
Ha ne Fitnat? Söylesene Süne. Ya.
Aşağıda, aşağıda.
Söyle ezikmen, söyle Süne kılıklı, söyle. Ömrümü yedi fik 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 hak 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 ne?
Kavga çıktı.
Kavga!
Evet, evet.
Benim okulumda. Parçaları ne münasebet, yürü. Yürü.
Çıktı.
Allah Allah, Allah Allah.
Beyler tamam. Erdem, Erdem ayrılın ya. Abi, Erdem ayrılın. Abi yapmayın ya. Erdem, ya dur.
Ayrılın bakayım, ayrılın. Allah cezaları! Ne yapıyorsunuz ha? Siz beni rezil mi etmeye çalışıyorsunuz? Okullarda şiddet var diye benim okulumu haber bültenlerine mi çıkartacaksınız? Derhal bir açıklama istiyorum. Ne oluyor?
Hocam hep Leyla'nın yüzünden Erdem'le bizi birbirimize düşürdü.
Ne? Tahmin etmem gerekirdi zaten. Bu tür kavgalar hep fakirler yüzünden çıkar.
Yalan söylüyor öğretmenim. Leyla'nın hiçbir suçu yok.
Ama arkadaşın öyle diyor.
Hocam gerçekten benim bir suçum yok. Hepsi Ceyhun'un yüzünden.
Sus, konuşma. Hem fakir hem güçlü. Arkadaşı kavga Leyla yüzünden çıktı diyor.
Evet hocam.
Sen de öyle diyorsun.
Evet hocam. Leyla'nın hiçbir suçu yok.
Peki siz söyleyin bakayım. Kimse gördü mü kavganın neden çıktığını ha? Söyleyin.
Hayır öğretmenim, biz görmedik.
Kavga bir anda çıktı.
Bir kişinin şahitliğine karşı bir kişinin şahitliği ha?
Leyla da var hocam. O da kendi yüzünden olmadığını söylüyor.
Evet hocam.
Sus konuşma. Senin şahitliğin sayılmaz. Bu konuyu kapatacağımı sanıyorsan yanılıyorsun hanımefendi. Araştıracağım. Eğer bir kişiden daha bu kavganın senin yüzünden çıktığını duyarsam seni okuldan atarım, anladın mı? Hadi dağılın siz de sınıflarınıza. Yürü sen de.
Bunu kesin Kıvılcım'a söylememiz lazım.
Olur, hadi gel söyle.
Ne yani? Bir kişi bile kavga Leyla yüzünden çıktı derse Fitnat atacak mı Leyla'yı okuldan?
Evet.
E peki siz niye şahitlik yapmadınız?
Ay doğru söylüyorsun. Ben gidip kavga Ceyhun'un çıkardığını söyleyeyim.
Bir dakika Dilara, ne yapıyorsun sen, otur. Aa.
Ya biz sana haber verelim diye koştuk geldik Kıvılcım.
İyi yapmışsınız canım. Zaten Leyla'yı okuldan attırma fikrinin keyfini yaşamak en çok benim hakkım. Yani tek yapacağım Fitnat'a gidip kavgayı Leyla'nın çıkardığını söylemek. Ya da...
Ya da ne?
Bunu koz olarak kullanıp Ozan'la Selin'in ayrılmasını sağlayabilirim.
Anladım. Ceyhun Ozan'la da kavga edecek. Onun için yalancı şahitlik yapacaksın.
Of Dilara, ömrümü yedin cidden bak.
Ya Kıvılcım, tamam. Dilara salak olduğu için anlamadı. Ben de anlamadım. Nasıl olacak bu iş?
Ya gayet basit. Şimdi Selin'i bulmam lazım.
Bak biz Erdem'le konuşuyorduk bir kenarda. Sonra o Ceyhun denen çocuk geldi kavga çıkardı durduk yere.
Ya tamam Leyla'cığım, üzülme bu kadar.
Ya Fitnat Hoca atarsa beni okuldan? Araştıracağım. Eğer bir kişi daha kavga senin yüzünden çıktı derse bir daha bu okula adımını atamazsın dedi.
Ya tamam Leyla, merak etme. Hem herkes Ceyhun'u da biliyor, seni de biliyor. Merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Selin, seninle dışarıda bir şey konuşabilir miyiz?
Şimdi olmaz Kıvılcım. Ne hakaret edeceksin unutma, sonra edersin, tamam mı?
Aa, üzüyorsun ama beni. Ben sadece bir konuda yardımını isteyecektim.
Yardım mı?
Evet, bana anca sen yardım edebilirsin.
Şu anda Leyla'yı yalnız bırakamam. Biraz üzgün de.
Peki, madem kuzeninin sıkıntısını dinlemeye vaktin yok, ne yapalım?
Gidebilirsin. Ben iyiyim.
Tamam, hemen geleceğim. Sen de biraz sakinleşmeye çalış, tamam mı? Kıvılcım, ne konuda yardım istiyorsun benden?
Ben çok büyük bir kararsızlık içindeyim. Yani senin bana yardım edebileceğini umuyorum.
Ne konuda kararsızlık içindesin?
Ne konuda olacak? O kavgayı Leyla'nın çıkardığını Fitnat'a söyleyip söylememe konusunda.
Nasıl?
Evet, gözümün önünde oldu. Leyla resmen kavga etsinler diye kışkırttı çocukları.
Saçmalama Kıvılcım, Leyla asla böyle bir şey yapmaz. Ceyhun çıkarmış işte kavgayı.
O Leyla'nın anlattığı. Ben dışarıdan bakan tarafsız bir göz olarak hiç de öyle görmedim.
Kıvılcım, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Vallahi ne yapacağım ben de bilmiyorum Selin. Sanırım en doğrusu gidip Fitnat'la konuşmak.
Fitnat senin yalanlarına inanmaz Kıvılcım.
Emin misin?
Ama bu kadar da kötü olamazsın yani. Leyla'yı okuldan attırmak sana ne kazandırır ki?
Ben de öyle düşündüm aslında. Leyla'yı okuldan attırmak bana Ozan'ı kazandırmaz ki.
Ozan'la ne alakası var şimdi?
Çok alakası var. Tek bir şartla Leyla aleyhine şahitlik yapmam.
Nedir şartın?
Ozan'dan ayrılacaksın. Eğer Ozan'dan ayrılırsan ve onu bana bırakırsan Leyla'yı okuldan attıracak bilgiyi Fitnat'a söyleme.
Çok kötüsün Kıvılcım.
Ay ne yapayım, sen de çok güzelsin.
Selin, ben de seni arıyordum deminden beri.
Beni mi arıyorsun? Niye?
Niye olacak canım? Teneffüste seninle beraber olabilmek için. Hem biliyorsun sensiz geçen her teneffüs benim için olsa olsa suni teneffüs olur.
Ben teneffüslerde kafamı dinlemeyi tercih ediyorum Ozan.
Ya Selin, sen bana kızgın mısın?
Yo,
Anladım. Hafta sonu babamlarla AV'ye gideceğim diye böyle yapıyorsun değil mi? Ama merak etme, ben babamla konuştum. AV'ye mav'ye gitmiyorum. İstanbul'dayım. Sinemaya gideriz. Hem filmi de sen seçersin.
Hiç gerek yok Ozan. İstediğin yere gidebilirsin. Ben seni hiç tutmayayım. Zaten hafta sonu dışarı çıkmayacağım.
Selin, sen iyi misin?
Niye iyi olmayacakmışım?
Ne bileyim, biraz soğuk gibisin de aramızda benim bilmediğim bir sorun mu var?
Hayır Ozan, aramızda hiçbir sorun yok. Hatta artık aramızda hiçbir şey yok.
Nasıl yani? Aramızda bir şey yok mu? Selin, ne diyorsun sen?
Anlamayacak bir şey yok Ozan. Bak, sen gerçekten iyi bir insansın ama ben artık senden eskisi kadar hoşlanmıyorum.
Hoşlanmıyor musun?
Her söylediğimi tekrar edip durmasana Ozan. Hoşlanmıyorum işte. Geçici bir hevesmiş.
İyi ama ya onca birbirimize verdiğimiz sözler, onca konuşmalarımız. Hani hep beraber olacaktık? Aynı lise, aynı üniversiteye gidecektik.
Bunlar hoş hayaller tabii Ozan ama sen de kabul edersin ki boş hayaller. Kusura bakma Ozan. Seninle güzel günler geçirdik ama artık hepsi geride kaldı.
Selin.
Abla, Fitnat öğretmen seni yanına çağırdı mı?
Hayır, herhalde o da anladı kavgayı benim çıkarmadığımı. Değil mi Selin?
Hı? Ha, evet anlamıştır. Endişe edilecek bir şey yok.
Selin, biraz konuşabilir miyiz?
Görüyorsun ki kardeşlerimle sohbet ediyorum Ozan. Lütfen bizi yalnız bırak.
Peki.
Abla, Ozan abiyle küs müsünüz?
Evet, sınıfta da hiç konuşmadınız.
Kızlar, biz Ozan'la ayrıldık.
Ne?
Ne?
Ama neden?
Hiç, sıkıldım. Artık onunla çıkmaktan sıkıldığımı fark ettim.
Ama siz birbirinizi çok seviyordunuz.
Öyleydi Nazlıcığım ama artık onu sevmiyorum.
Ama daha bu sabah gözünün içine baka baka konuşuyordun. Yani bir anda nasıl fark ettin ki sevmediğini?
Nasıl olduysa oldu işte Leyla ya. Biriyle çıkınca ömür boyu sürdürmek zorunda mıyım? Allah Allah ya.
Leyla abla, senin ablan neden bize kızdı?
Bize kızmadı. Ayrılmalarına üzüldü herhalde.
Ama ben sıkıldım, ayrılmak istiyorum dedi.
Ben de anlamadım ki. Bu işte bir gariplik var ama ne?
Ne oldu Kıvılcım? Niye bozuksun?
Teselli ettin mi Ozan'ı?
Hı.
Ee?
Biz çıkıyoruz kızlar.
I don't believe.
Ay Değil mi? Evet kızlar, sinemaya gideceğiz Ozan'la, hem de bu akşam.
Ay, İnanmıyorum Kıvılcım, çok şanslısın ya.
Evet, çok şanslısın. Biz evde ders çalışırken sen sinemada film izleyeceksin. Vallahi ben filmi değil bizzat Ozan'ı izleyeceğim. Aa, Ozan filmde mi oynuyor? Hangi filmde? Ay yoksa maskeli beşlerdeki beş o mu? Evet, beş o böyle.
Dilara! Fitnat Hoca seni çağırıyordu. Sen git, biz seni çağırırız. <laughs> Hadi.
Ha, ben gideyim tamam.
Git sen hadi.
Gel.
Manyak şeytan.
Ablacığım, ben bu yeni gelen bahçıvanı hiç sevmedim.
Ben de. Bakışları garipti sanki. Ne bileyim, böyle kötü birisiymiş gibi bakıyordu.
Garip olduğu doğru ama yine de önyargılı olmamak lazım.
Belki de iyi bir insandır. Sadece yeni geldiği ortamda böyle davranıyordur. Ama ben yine de hiç sevmedim o adamı.
Ben de.
Selin.
Efendim?
Bak, bir şey soracağım ama doğru cevap vereceksin.
Nedir?
Ozan'la gerçekten neden ayrıldınız?
Ya söyledim ya Leyla sana, Ozan'ı artık sevmediğimi fark ettim.
Bence bizden bir şey saklıyorsun.
Yok öyle bir şey Leyla. Ya ben size belli etmemeye çalışıyordum ama zaten bir süredir Ozan'dan soğumuştum.
Yani ona karşı bir şey hissetmiyorsun.
Hayır, o anlamda hiçbir şey hissetmiyorum. Ozan artık sadece sınıf arkadaşım.
İyi, öyle diyorsan.
Selam. Ben sinemaya gidiyorum da bir şey istiyor musunuz diye sormaya geldim.
Hayır Kıvılcım, sağ ol.
Ha Selin, bu arada Ozan'a söylemek istediğim bir şey varsa ben ileteyim.
Ozan'a mı?
Evet, sinemaya Ozan'la gidiyorum da.
Yok canım, ne söyleyeceğim? Bana ne Ozan'dan?
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Ay neyse ben de gideyim de sevgilimi bekletmeyeyim bari. Hadi görüşürüz. Ha bu arada merak etmeyin. Ben mısırların dibinde kalan patlamamışlarını getiririm ben size. Bay bay.
Aferin Ozan. Bakıyorum da hiç vakit kaybetmemişsin.
Ne haber Ozan?
İyidir Kıvılcım. Selin nerede?
Selin gelmedi.
Gelmedi mi?
Hı hı. O kadar da ısrar ettim. Bak dedim, seni bekliyor dedim. Yok neymiş, senden nefret ediyormuş da. Zaten sınıfta yüzünü mecburen görüyormuş da. Bir de okul dışında mı görecekmiş de.
Ya.
Ya. Ay neyse canım, zaten kim ne yapsın o şımarık kızı. Hadi bir sinemaya gidelim. E hadi bak film kaçacak. Çok romantikmiş.
Sen git Kıvılcım. Ben aklımda Selin varken izlediğimden bir şey anlamam zaten. Sonra görüşürüz.
Demek öyle Ozan Bey. Demek naz yapıyorsun ha? Ama olsun. Nasıl olsa bir gün tıpış tıpış geleceksin.
Şunu şuraya alalım. Bunu da buraya koyalım. Ay evet. Çok güzel oldu. Yönetmen miyim neyim? <laughs> Girin. Ay Kıvılcım güzel çocuğum gel, ne vardı?
Öğretmenim size bir şey söylemem gerekiyor.
Söyle yavrum, neyle ilgili?
Erdem'le Ceyhun'un dünkü kavgasıyla ilgili. Ben de oradaydım. Kavgaya kimin sebep olduğunu biliyorum.
Ya. İlginç.
Leyla.
Efendim?
Bil bakalım seni kim çağırıyor?
Kim?
Tahmin et.
Ay, Kıvılcım seninle oyun oynayacak vaktim yok. Kim çağırıyormuş? Ayrıca fen sınavına çalışıyorum.
Yerinde olsam fen sınavına bu kadar kafamı takmazdım.
Neden?
Çünkü sınav günü kimin bu okulda olup kimin olmayacağını kim bilir değil mi?
Kıvılcım ne söyleyeceksen söyle, sıkıldım. Kim çağırıyormuş?
Kim olacak Fitnat Hanım?
Ne? Fitnat Hanım mı? Neden?
Sanırım dünkü kavga ile ilgili sürpriz bir tanık çıkmış.
Ne tanığı?
Kıvılcım, yoksa sen...
Yoksa ne?
Hadi çabuk ol. Fitnat Hanım seni bekliyor. Hadi.
Bana bak Kıvılcım. Umarım düşündüğüm şeyi yapmamışsındır.
Neyi yapmamıştır?
Merak etme Leyla, birazdan öğreneceksin zaten.
Ya Kıvılcım çok kötüsün, söz vermiştin.
Ya neye söz vermişti?
Ne olacak? Seni Fitnat'a şikayet etmeyeceğine.
Ne? Yani Fitnat Hoca beni bu yüzden mi çağırdı?
Evet, etrafına iyi bak Leyla. Bugün okulda son günün olacak.
Ya Kıvılcım saçmaladığını farkında mısın sen? Ozan'dan ayrıldım işte, daha ne istiyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Sen Ozan'dan benim için mi ayrıldın?
Yapabileceğim başka hiçbir şey yoktu. Kıvılcım da seni Fitnat'a şikayet etmekle tehdit edince.
Canım ablacığım benim.
Ama çok duygulandım. Bu bölümün adı Kardeşli olsun ha? Uyarıyorum Fitnat Hanım hala sizi bekliyor. Hadi yürüyün.
Ah, işte oldu. Çok güzel oldu. Yönetmen miyim neyim? Ah ah. Gerçeği olana kadar artık bununla idare edeceğiz. Gerçi o günler çok yakında gelecek inşallah, hissediyorum ama. Girin.
Ha, geldi mi bakayım suçlu? Oo, kimler gelmiş? Kardeşini de getirdin demek. Maşallah Dalton ailesi gibi. Her biriniz ayrı vukuat. Suçlular çetesi.
Hocam, Kıvılcım şu ana kadar size ne anlattıysa hiçbiri doğru değil. Leyla kavga falan çıkarmadı.
Evet hocam, benim bir suçum yok. Hepsi Ceyhun'un yüzündendi.
Yalan öğretmenim, kavga Leyla yüzünden çıktı. Onların kavga etmelerini istedi ve kışkırttı. Okulda terör, bölücülük ve anarşi yaptı.
Kıvılcım, utanmıyor musun ya yalan söylemeye?
Yeter. Kesin artık. Kıvılcımcığım, güzel kızım. O billur sesini, güzel kırtlağını yorma sen daha fazla. Leyla Aykar, okulda kavga çıkartmak sebebiyle seni disiplin kuruluna sevk ediyorum. Karar.
Ama hocam...
Sus, konuşma. Artık disiplin kurulunda söylersin ne söyleyeceksen. Gerçi Aslı Hanım'ın biricik kızı Kıvılcım'ın sözüne karşı senin sözüne kim inanacaksa artık.
Ya ne yapacağım ben şimdi? Bir de amcamın yüzüne nasıl bakacağım?
Ya tamam Leyla, sakin ol. Hemen pes etme öyle.
İyi de Fitnat Hoca'yı duydun. Kıvılcım varken sana inanmayız dedi açıkça. Disiplin kurulu sadece formalite.
Peki ya biri Kıvılcım'ın yalan söylemesini engellerse?
Kim? Selena.
Hadi hemen gidip Nazlı'yı bulalım. Nazlıcığım, hemen bizimle gelmen lazım.
Ne oldu? Hemen Selena'yı çağırmamız gerekiyor.
Ama ders başlıyor, sınavımız da var. Bakın öğretmenimiz de geliyor.
Bu bize zaman kazandırır.
Hadi hadi.
S, L,
Na,
Selena, Selena.
Merhaba kızlar.
Selena, yardımına ihtiyacımız var.
Çok önemli.
Ne oldu bu kadar önemli?
Aa, Nazlıcığım hadi sen sınıfına git artık.
Evet, umarım geç kalmamışsındır.
Merak etmeyin, ben şimdi sınıftayım. Hoşça kal Selena.
Evet, ne oldu?
Selena, Fitnat Hoca beni disipline verdi. Okuldan atacakmış.
Niye?
Ya hep Kıvılcım yüzünden.
Yine ne yaptı?
Ya, dün biz Erdem'le konuşurken Ceyhun denen çocuk geldi. Kavga çıkardı durduk yere. Fitnat Hoca geldi sonra. Ne oldu diye sorunca da Ceyhun hepsi Leyla'nın yüzünden oldu dedi.
İnanmıyorum.
Erdem de beni savundu tabii ama Fitnat Hoca ikna olmadı.
Hayır, daha doğrusu eğer bir kişi daha kavga senin yüzünden çıktı derse seni okuldan atacağım dedi, değil mi?
Evet.
Ve o kişi de Kıvılcım.
Hı hı. Üstelik Kıvılcım beni tehdit etti. Eğer Ozan'dan ayrılmazsan gider Leyla aleyhine yalancı şahitlik yaparım dedi.
Selin de beni korumak için Ozan'dan ayrıldı ama Kıvılcım yine de bizi şikayet etti.
Anlaşıldı. Kızlar, Kıvılcım yine kötülüğün sınırlarını aşmış.
Peki şimdi ne yapacağız Selena? Disiplin kurulu birazdan toplanacak.
Siz merak etmeyin kızlar. Ben Kıvılcım'a yalan söylemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu göstereceğim. Siz sadece gidin ve izleyin, tamam mı?
Yani kavganın senin yüzünden değil, Ceyhun'un yüzünden çıktığını söylüyorsun, öyle mi?
Evet, biz Erdem'le konuşurken geldi ve sataştı bize.
Hı, canım ben suçluyum diyecek hali yok ya, inkar ediyor işte. Hem bir tanığımız daha var.
Aa, evet, Kıvılcım. Olaydaki tek tanık o. Önemli olan onun söyledikleri.
Elbette, çağırın Kıvılcım'ı.
Kıvılcım içeri lütfen.
Heh, Kıvılcım gel güzel çocuğum. Dün neler oldu anlat bakalım.
Öncelikle kuzenim Leyla'nın dünkü yaptıklarından dolayı ne kadar üzüntülü olduğumu belirtmek isterim.
Yalan söyleme Kıvılcım. Leyla hiçbir şey yapmadı.
Ama öğretmenim, ben bu şartlar altında nasıl adalete ışık tutabilirim?
Değil mi ya? Selin sus bakayım, atarım vallahi dışarı ha.
Sakin ol Selin'cim, ben halledeceğim, merak etme.
Hı. Devam et Kıvılcım, anlat çocuğum.
Hocam, dün sabah koridorda ders çalışıyordum. Teneffüslerde boş boş oturmak yerine ben genelde ders çalışırım da.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar çalışkan bir öğrenci. Bunun babası da böyledir. Çalışır çalışır, haldır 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 okula yardımda bulunur. <coughs> Evet, devam et çocuğum.
Sonra bir baktım Leyla Erdem'i köşeye çekmiş fısır fısır bir şeyler söylüyordu.
Aa, ne söylüyordu?
Ne söyleyecek hocam? Sen Ceyhun'u dövemezsin, Ceyhun senden daha güçlü diye gaz veriyordu çocuğa.
Aa, duydunuz mu? Kışkırtmış, resmen kışkırtmış. Kışkırtıcı.
Hayır öğretmenim, öyle bir şey demedim.
Sus bakayım sen. Devam et Kıvılcımcığım.
Dayanamadım, Leyla'nın yanına gittim. Bak Leyla dedim, bu yaptığın çok kötü bir şey dedim. Arkadaşlarını birbirine düşüreceğine neden dünya barışı için çabalamıyorsun dedim.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar akıllı bir öğrenci.
Sonra bana sana ne be dedi. Ve Ceyhun'un yanına gitti. Ceyhun'a da sanırsam sen Erdem'i dövemezsin dedi.
Bu kadar yeter ama.
Ne yapacaksın? Doğruyu söyletme sihiri mi?
Hayır ama merak etme, sonunda mutlaka doğruyu söylemek zorunda kalacak.
Sonra... Sesime ne oldu?
Kıvılcım, neden öyle konuşuyorsun?
Vallahi bilmiyorum öğretmenim, sesime bir şey oldu.
Aa, resmen detone oldu çocuk. Ne oldu evladım, buraya gelmeden evvel helyum mu yuttun?
Bilmiyorum hocam. Bana yardım edin. Ben insan içine böyle nasıl çıkarım?
Vallahi çıkamazsın Kıvılcım, doğruya doğru. Rezil rüsva olursun.
Hocam ben sesimi geri istiyorum. Bana ne ya?
Sesinin icabına sonra bakarız evladım. Sen önce ifadeni tamamlasaydın. Bak ne güzel tatlı tatlı anlatıyordun değil mi?
Sonra bir baktım Leyla Erdem'le Ceyhun'u iyice kavga ettirmeye çalışıyordu. Böyle arada vur vur ağzına ağzına vur diyordu.
Aa, Kıvılcım. Ay senin burnun böyle fasulye sırığı gibi miydi evladım? Daha evvel hiç fark etmemişim ben.
Burnum? Ah, burnum. Hocam burnuma ne oldu?
Ne olacak Kıvılcım? İşte tipik bir burna bak, burnu çıkmış dünya turna vakası.
<laughs> Ay.
Ya önce sesim sonra burnum. Ne oluyor bana ya?
Nedense bana bu durum Pinokyo'yu hatırlattı Kıvılcım.
Ne yani? Ben yalan söylediğim için mi böyle oldu?
Bilmem, Masal da öyle diyordu.
Ya tamam, vallahi yalan söylemeyeceğim. Ama burnum da sesim de düzelsin artık. Tamam, Leyla'nın hiçbir suçu yok.
Ne? Aa.
Evet, sırf Leyla'yı okuldan attırmak için yalancı şahitlik yaptım.
Evladım Kıvılcımcığım neler söylüyorsun sen? Ne güzel anlatıyordun, ne diyorsun? <laughs>
Yalan söylüyordum öğretmenim. Ceyhun'u dolduruşa getiren de bendim. Ozan'la Selin'in ayrılmasını isteyen de. Ama ne olur burnum düzelsin artık. Ah, düzeldi burnum.
Demek yalan söylüyordun. O zaman yani Leyla suçsuzmuş.
Ama sesim de düzelsin.
Ah, sesim de düzeldi. Hem burnum hem sesim düzeldi. Yaşasın.
Şu durumda Leyla'nın suçsuzluğu anlaşıldı değil mi Fitnat Hanım?
Öyle olsun. Hadi bakalım. Bu sefer de delil yetersizliğinden yırttın. Ama bir dahakine affetmem ona göre.
Peki Kıvılcım'a ne ceza vereceğiz?
Aa, ne cezası Burak Beyciğim? Sırf birazcık hayal gücü gelişti diye hap kadar çocuğa ceza mı verilir?
Evet, Fitnat Hanım haklı.
Sus sen, ezikme.
Bence en iyisi ona yalan söylemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatalım.
Hocam siz bir ara anlatırsınız bana.
Kızlar, sizce bu kadarı Kıvılcım'a ders olmuş mudur?
Kesinlikle.
Kesinlikle.